Sihirdar Vadisi'ne iniyor her iki takım da. Hem CLG hem Flash Wolves. Bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor. Hemen koridorlara dağıldılar. Bu arada aphromoo çok kötü yakalandı. Aphromoo kaçabilecek mi acaba oradan? Hayır, kaçamıyor. Şimdi Darshan orada SwordArt odaklanmaya çalıştı ama baktı ki arkadan bir de Karsa geliyor. Sıçramasını kullanıp uzaklaşıyor. Şimdi Stixxay geldi orada, uzaktan bir hasar vermeye çalıştı ama büyük hata CLG tarafından. Canı azalan olduğu anda atıyor ultiyi. Bu arada Maple ultisini açmış durumda. Smith oradan uzaklaştı. Maple'ı oldukça fazla dürttüler. Diğer tarafta Darshan var.
Darshan.
NL onu dürtmeye çalışıyor. Uzaklardan Caitlyn ultisi gelecek. NL'in üzerine %20 canını almayı başardılar. Diğer tarafta MMD kapatıyor arkadan. Çok güzel yere koyulmuş bir totem sayesinde. Bu CLG bunu fark edemedi. İlk olarak Azir HuHi düşüyor. Xmithie olabildiğince hasar vermeye çalışıyor. Darshan ultisiyle ters tarafa kaçmaya çalışıyor ama SwordArt onu yakaladı mı? Sıçrayla uzaklaşıyor Darshan o bölgeden.
Ters tarafta Maple var bu arada.
NL yalnız takip etmeye devam ediyor. Xmithie oraya doğru gidiyor. Bunun farkında.
Ve Xmithie'nin çarpları kuvvetli.
Xmithie çarpları kuvvetli ama bakalım orada çalmayı deneyecek mi? MMD orada korumaya çalışıyor. Karsa'ya odaklanmaya çalışıyor ama Xmithie düştü. Şimdi diğer tarafta Darshan hasar vermeye çalışıyor.
Baron aldı.
Stixxay ve Baron'u almayı başardı. Maple'ın canı çok az. Stixxay hala hasar vermeye devam ediyor. Afrom'un canı çok az. 4 kişi 3 tane skor verdiler bu arada. Stixxay ve aphromoo kaçmaya çalışıyor. Kaçabilecekler mi acaba? MMD kovalamaya devam ediyor. Çok güzel bir hortum geldi ama yeterli olacak mı? Bakıyorum, evet, Stixxay'i kurtarmaya yeterli oldu hortum. Yalnız bak bak nasıl geliyor Maple.
O nasıl koşuş?
Maple yardıra yardıra geliyor oradan ama Stixxay uzaklaşmayı başardı ve aphromoo çok güzel bir oradan çıktı. Ama Stixxay'i düşürmeye başlıyor. Maple son bir vuruş Karsa'dan geliyor ve katliam oluyor.
Çok güzel bir takım savaşı oynadı burada Flash Wolves ekibi ve Baron'u da yemleyip CLG Xmithie'yi düşürdükten sonra gerisini de almayı başardılar. Bir sonraki maç büyük bir ihtimal Maple'a Ryze falan kaldığını görmeyeceğiz.
Görmeyeceğiz büyük ihtimalle, senin dediğin gibi Xmithie geri oyuna döndü ama yapabileceği çok da fazla bir şey yok. Ultisini açtı orada. Kindred. Maple olabildiğince korumaya çalışıyor ama dikkatli olması lazım. Darshan doğdu. Bir dakika. Bitiremedi Flash Wolves. Şimdi kuleye vurmaya başladılar. Ve bir anda çoğunluk Stixxay eridi adeta.
Oo, direkt yakaladı Stixxay'i.
Maple orada arka tarafta kalıyor. Stixxay kaçabilecek mi? Hayır, kaçış yok Stixxay'e. Darshan önde kaldı şimdi. MMD'nin canı bir hayli azalmış. Bakalım skor gelecek mi orada? Ama üzerine Kindred ultisi. Yine kimse düşmüyor. Maple şimdi aradan hasar vermeye devam ediyor. Arka tarafta HuHi pardon, hala hayatta. Maple düşecek mi orada? Güzel bir ulti geldi Huhi'den. Maple'ı düşürmeyi başardılar.
NL de düşecek.
Savaş devam ediyor. CLG bu savaşı kazanabilecek mi acaba? NL düştü. Bakıyorum orada 2'de 2 yapan bir Xmithie var. MMD'nin canı çok az ama toparlıyor canı Xmithie. Hala savaşıyor ama yeterli değil. Afrum etrafında dolaşsa da bakalım kalkan gelecek mi tekrar?
Kalkan var mı?
Hayır, gelmedi.
Maçın herhalde sonuna doğru gidiyoruz. Maçın sonunda epik bir savaş gördük iki takım arasında.
MMD de yalnız öyle bir tankladı ki 5-0-6 ile zaten oyunun <laughs> ölmeyen tek ismi. Geçen oyunki performansı çok iyi değildi, Poppy performansı, ama bu oyun gerçekten müthiş bir üst koridor oyunu sergiledi.
Döktürdü.